Herkese selam, ben Cpas. Bu videoda sizlerle birlikte YouTube kanalımın ilk Among Us videosunu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Among Us videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Imposter olma dileğiyle başlayalım. Ve işte başlama zamanı. Imposter olduk. Harika. Vipers. İlk turdan imposter olmak iyi oldu. Şimdi nerede görevi yapıyormuş gibi yapabiliriz. Direkt nasıl birini öldürmüş bunlar ya? Diğer imposterlar bu ve bu. Şimdi eğer yanlışlıkla bana dönüşmedilerse sıkıntı yok. Çünkü daha birini öldürmedim. Benden şüphelenemezler. Tabii shapeshifter varsa. İlk önce bir skipleyelim ya. Ama galiba bu adamdan çok şüphelendiler. Evet, öyle gibi. Bu tür elektrikleri kesip birini öldürmeye çalışacağım. Elektrikler kesildi. Hemen şu adamın oradan gidelim. Burayı niye kapattılar? Of. İleride tek bir adam var galiba. Onu öldürsek olur gibi. Emergency meeting çağırdılar. Ne olmuş olabilir ki? He, şu adamın yalan söylediğini düşünüyorlar. Galiba ona oy vermek zorundayım. Hadi Maggie'ye oy verelim yazalım.
Benim şüphe, şüphelenmeme atıyor. Oha. Benim olduğumu söylüyor. Heh, tamam. Kimse benden şüphelenmedi. Diğer imposterları ele verdi ama bu. Umarım anlamamışlardır. Double kill attık. Beni satmadı. Helal olsun ya. Mavi beni satmadı, helal olsun. Artık onunla birlikte dolaşacağım ve double kill almaya çalışacağım. Arkadaşımı satamam. Grey or blue falan dedi birisi. Kim olduğuna bakamadım ama eğer bakarsam bir sonraki tur onu öldürmeye çalışacağım. Bu sayede şüphe ortadan kalkar. Adamı öldürdük ve kaçtık hemen. Tamam, birisi gördü. Hemen fake diyelim. Kazanacak gibiyiz biz maviyle ya. Bayağı kolay oldu. Umarım mavi gitmez ya. Beni satmadı çünkü. Orada bir tam birisi geldiği anda onu da öldürdü. Birlikte kaçabildik.
Ben onu artık satmam. Diğer adam kötüydü ama bunu satamam vallahi. Hayır. Mavi. Of. Görüşürüz. Seni özleyeceğiz. Bu kadar kişiyi tek başıma alabilecek miyim acaba? O da sıkıntı. Hemen öldürüp kaçtım. Hayır. Beni buldular galiba. Hayır ya. Kaybettik. İlk tur gitti maalesef. Şimdi yeni haritaya geçelim. Sıra Mira'da. Videonun amacını söylemeyi unutmuşum. Videoda bütün maplerde kazanmaya çalışacağız. İlk map'i kaybettik maalesef. Şimdi oyun başlıyor galiba. Bakalım ne olacak. Ne oluyor ya? Her neyse tekrar. Benim de rengim değişip duruyor. Şaka gibi. Başka bir karakter yapayım bari. Neden bu kadar yavaşız? Her neyse, umarım biraz da kazanabiliriz.
Eğer crewmate olursak amacımız bütün imposterları bulup ortadan kaldırmak. Eğer imposter olursak bütün herkesi kaldırmak. Bir önceki turda maalesef başaramadık. Tur başladığı zaman görüşürüz. Ve başladık. Crewmate olduk bu sefer. Trackleme özelliğine sahibiz. Artık o map'te gözüküyor bizim için. Şuradaki görevimi halledeyim hemen. Şimdi diğer görevlere gidelim. Hemen tracklemeye devam edelim. O imposter değil herhalde. Şüpheli yaptığı bir şey yok. İki kişi verip de tek kişi çıktı olmadı çünkü. Hemen ışıkları düzeltelim. Tamam. Başka komda bir tane görev var. Görevlerle işimiz bitti.
Bu turda bittikten sonra geriye kalan üç map'i part ikiye bırakacağım. Onun gelmesi için üç like atmanızı istiyorum. Oylamada önemli bir şey olduğu zaman görüşürüz. Elektrikte bulmuşlar cesedi. Ve Blue'nun imposter olduğunu düşünüyorlar galiba. Skiplendi tur. Başka yapacak görev kalmadığına göre kameradan adam izleyebiliriz. Aynı zamanda trackleyelim. Ne olur ne olmaz. Oksijen gidiyor. Bence mavi beni öldürecek gibi. sekiz iki dokuz otuz altı. Tamam. Şimdi security'ye gidebiliriz. Hala hiçbir şey olmadı. Coral Imposter gördünüz. Umarım shapeshifter değildir. Yoksa beni de atarlar.
Şimdi bakalım şu shapeshifter miymiş, değil miymiş? Tamam. Attılar. Bir tane imposter'ı biz indirmeyi başardık. Ama çok az kişiyiz. Birisi ölürse kötü olur. Tamam, başardık. Emergency meeting çağırdılar. Acaba hangisi? Bu, bu adam olduğunu söylüyor. Bu ise şu olduğunu söylüyor. Başka da düşündükleri var yok galiba. Acaba Brown mu, Geek mi? Bence Brown yani. Öyle gibi. Ah, doğru tahmin. Kazandık. Level da atladık. Tekrardan söyleyeyim. Among Us videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.